Günlerin erken karardığı ve gecelerin uzadığı yılın o zamanlarına geldik. Bu yüzden bu karanlık ortamdan en iyi şekilde yararlanmana yardımcı olmak için 2022'nin şimdiye kadar sunduğu en tüyler ürpertici oyunlardan birkaçı karşında. The Quarry bir grup yaz kampı rehberinin son gecelerini devasa bir parti yaparak kutladıkları interaktif bir oyun. Ancak içlerinden birinin gölgelerden bir şeyin onları takip ettiğini fark etmesiyle cümbüş sona eriyor. Bununla birlikte seni gerçekten koltuğunun kenarında tutacak olan şey yaptığın seçimlere ve kritik anlarda verdiğin tepkilerin hızına bağlı olarak 9 danışmanın kaderinin tamamen senin ellerinde olması. 9'u da teorik olarak hayatta kalabilir. Teorik olarak. The Quarry Xbox Series X'te bulabileceğin 4K Ultra HD çözünürlüğüyle daha da geliştirilmiş hareket yakalama performansı sayesinde inanılmaz görünüyor. Her şey o kadar güzel görünüyor ki muhtemelen bu oyunu sen oynarken izleyen birisi olursa biraz patlamış mısır almak ve dehşetin tadını çıkarmak isteyecektir. Evil Dead The Game sevilen film serisinin çılgın tarzını alıyor ve bunu asimetrik çok oyunculu türe yepyeni bir hayat vermek için kullanıyor. Katil olarak oynarken ölümsüzlerin kontrolünü ele geçirmek ve insanları avlamak için kötü güçlerini kullanabileceksin. Ya da yakındaki bir ağacın kontrolünü alabilir ve büyük dallarınla insanların suratlarına tokat atabilirsin. Veya Twitch'teki bu arkadaşımıza yapıldığı gibi jumpscare'lere sebep olabilirsin. Yine de kiminle uğraştığına dikkat et çünkü bu oyunun hayatta kalanları da kurbanlık koyun değil. Ateşi hazır bir şekilde tetikteler ve karanlığın güçlerini paramparça etmeye hazırlar. Ve son olarak oyun sadece orijinal filmdeki kahramanları ve kötü adamları içermiyor. The Game özellikle 2013'teki filme odaklanarak tüm franchise'ı kapsıyor. Yani ister sadist yönünü şımartmak istersen de testereli şeytan çıkarma ayinine katılmak iste, Evil Dead The Game elini boş göndermeyecek. Sam Barlow'un son çalışması Immortality oynamaya başladığında korkudan çok bir gerilim oyunu gibi görünebilir. Hikaye 30 yıl boyunca 3 filmde rol alan ve hiçbiri yayınlanmayan Marissa Marcel adlı bir aktörle ilgili. Kaybolduğunda onu bulmak için ipuçlarını ve bağlantıları arayacağın yer bu filmlerdeki klipler olacak. Asıl dehşet bundan sonra başlıyor. Bu yüzden araştırmalarının ortaya çıkaracağı korkunç sırları açıklamayacağım. Ama Immortality'nin bu listedeki yerini hak ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçekten jumpscare'ler ya da ucuz korkutma numaraları için değil. Immortality'nin sana vereceği şey eşsiz bir psikolojik huzursuzluk duygusu. Eğer bir göz atmak istersen oyun şimdi Xbox ve PC Game Pass'te mevcut. Denizin altında bir ananasta yaşamak, hayır, Sünger Bob değil. Anlayabileceğimizin ötesindeki varoluşsal korkular. En azından Silt böyle söylüyor. Bu ürkütücü bulmaca macera oyunu hem büyüleyici hem de derinden rahatsız edici bir sualtı dünyası inşa etmek için muhteşem bir monokrom sanat stili kullanmış ve seni bu uçurumda daha da aşağı çekmeye kararlı. Derinlere indikçe eski kalıntıları, batık gizemleri ve ayrıca derinliklerde gizlenen devasa yaratıklardan bazılarını ortaya çıkaracaksın. Bazıları rahatsız edilmekten gerçekten hoşlanmıyor olacak ki talasofobiden muzdarip olanlarınızı adeta haklı çıkartıyor. Silt o kadar eşsiz bir deneyim ki başka bir şeyle karşılaştırmak gerçekten zor. Ama Limbo'nun sular altında ve çok daha gergin bir şekilde geçmesi seni mutlu edecekse o zaman muhtemelen bu senin için bir oyun diyebiliriz.
Genç bir çocukken Luca'ya muhtemelen akran baskısı hakkında birçok uyarı verilmiştir ama Luca baskının onu kanlı bir şeytani ritüele katılmaya zorlayan eski bir iblisten geleceğini muhtemelen bilmiyordu. Madison seni geniş ve gölgeli salonlarda gezinen talihsiz Luca'nın yerine koyan ve iblisin tüyler ürpertici ritüellerinin her adımından geçmeye çalıştıran birinci şahıs bir korku oyunu. Sana yardım edebilecek tek şey yaşayanların dünyasıyla ölülerin dünyası arasında bir kanal görevi gören ve genellikle oyunun birçok bulmacasını çözmene yardımcı olacak ipuçlarını ortaya çıkaran bir Polaroid kamera. Yine de bir sonraki fotoğrafın gölgelerden neyi ortaya çıkaracağını asla tam olarak bilemiyorsun. Bak ya, bize yardım etmedi. Ravenous Devils, MasterChef tabirine yepyeni bir anlam kazandıran bir yemek pişirme oyunu. Sweeney Todd'dan ilham alan oyun, genç bir çiftin yeni iş girişimlerini hayata geçirmeye çalıştığı 19. yüzyılın Londra'sında geçiyor. Percival ölçülerini almak için arkaya giden müşterilerin bir daha geri dönmeyecek gibi göründüğü bir terzi dükkanı işletiyor. Hildred ise aşağıda korkunç tatları olan çok çeşitli yemekler sunan geleneksel bir İngiliz barını işletiyor. Etik ve ahlak konusunu bir kenara bırakırsak bunların son derece verimli bir iş modeli olduğu konusunda hemfikiriz sanırım. Hizmet sektöründen aldığın deneyimler rüyalarına girmeye devam ediyorsa o zaman Ravenous Devils tam aradığın arınma noktası olabilir. Martha is Dead, 1944 İtalya'sında geçen birinci şahıs bir korku oyunu. Arka planda 2. Dünya Savaşı şiddetlenirken genç bir kadın kız kardeşinin vahşice öldürüldüğünü öğrenir ve gerçeği bulmak için yola çıkar. Ancak ruhunun zaten katlanmakta olduğu travmaların yanı sıra savaşın dehşeti ve etrafındaki topraklara bulaşmış gibi görünen karanlık mitler arasında gerçekte ne olduğunu öğrenmek basit bir iş olmayacak. Bu inanılmaz atmosferik hikaye sen dehşetlerin altında gizlenen gizli gerçekleri bulmaya çalışırken fotoğraflar, tarot kartları ve kukla gösterileri arasında hayat buluyor. Bulduğun şeyi beğenip beğenmeyeceğin ise tamamen başka bir konu. İlk bakışta Weird West'in bir korku oyunundan çok bir silahşör oyunu olduğunu düşünebilirsin ama sonra oradaki adamın kan içtiğini fark ediyorsun. Ayrıca köşede bir kurt adam olduğunu da ve sonra büyücülük yapan bir başkası. Weird West korku klişelerini vahşi batı ortamına getirerek oynaman için gerçekten eşsiz bir sandbox yarattı. Hafifçe ilerlemen senin için iyi olacak çünkü oyun yaptığın her seçimi takip ediyor ve bunu etrafındaki dünyaya yansıtıyor. Yani birini sinirlendirdiğinde o kişi kızgın kalıyor. İşlerin korkunç şekilde yanlış gidebilecek olması bunu tüm farklı yolları bulmaya çalışırken tekrar denemeyi değerli kılan bir oyun yapıyor. Weird West'i şimdi Xbox veya PC Game Pass'ten al ve garipleşmeye hazırlan. Son olarak Dying Light 2 Stay Human. Gerçekten korkunç bir atmosfere sahip ancak seni köşede sindirmekten çok daha fazlasını yapman için imkan sağlayan bir oyun. Oyun özellikle geceleri etrafta dolaşmayı zorlaştıran zombilerle dolu geniş bir açık dünyada geçiyor. Neyse ki kahramanımız çevik bir adam ve oyunun inanılmaz derecede akıcılık ve serbestlik sağlayan sistemi bir çırpıda herhangi bir yere zıplamanı sağlıyor. Oyunun yakın dövüş silahlarından birini sallarken bunu yapmayı öğrenirsen dünyanın nimetleri ayaklarının altına gelecek. 2022'de bunca harika korku oyununun ortaya çıkması insanı gerçekten ürkütüyor. Ayrıca yolda olan The Callisto Protocol gibi oyunlarla işlerin daha da korkutucu olacağını söylemek mümkün. Hadi şimdi arkasına saklanmak için bir yastık hazırla ve bu kan donduran oyunlardan birine başla. Tabii ki önümüzdeki haftalarda ışıklar açıkken uyumaya da hazırlan. Hoşça kal.